Şu üstümüzü de giyelim. Aa işte be, böyle güzel oldu. Oo, şu hızımıza bir bakın arkadaşlar. Oha, uçabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi Enes ne olacak biliyor musun? Buradan ben içeri gireceğim ve bana bir şey olmayacak. Hem de zırhlarım da var. O yüzden endişelenmene gerek yok.
Ya fakir içeriye gireceğim diyorsun da içeride ne olduğunu bilmiyorsun ki.
Şöyle, hazır mısın Enes?
Hiç hazır değilim.
Ben hazırım. Elimde güzel silahlar ve süper zırhlarım da var arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Arkadaşlar gireyim. Bu arada buradaki delikten içeriye girmeden önce arkadaşlar siz de şu an beğeni tuşuna basmayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beğeni tuşuna basıp abone ol butonuna da basarsanız ekrana isimleriniz çıkıyor. Sizin de isminizin çıkmasını istiyorsanız veya yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız
Hemen şu an beğeni tuşuna basıp arkadaşlar abone ol butonuna basın, isminizi gördünüz mü? Evet, bakalım şanslı kişiler kimmiş? Gördüyse yorumlara gördüm yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Hop. Ha, neredeyim ben böyle? Aha. Aa, ne oluyor be etrafta insanlar? Aa!
Oğlum sana çok iyi güveniyoruz. Bu yarışı kazanacaksın ve tekrardan eski krallığımızı bize kazandıracaksın.
Ne krallığı ya, sanırım aileleri çocukları olduğumu zannediyorlar. Bu ne ya?
Aynen canım, eski krallığımızı kazanmamız için bu oyunu senin kazanman gerekiyor. Kötü düşmanlarımız krallığımızı ele geçirdiğinden beri Sonic halkın dışarıya kaçıyor. Seninle birlikte burada Sonic halkını tekrardan bütünleştireceğiz.
O biraz zor işte. <laughs>
Aynen öyle. Siz zor burayı kazanırsınız. Artık Sonic diyarı bizimdir.
Evet öyle, ben kazanacağım. Eski mafya lideri şimdi buradaki Sonic dünyasının kralı. Yeneceğim seni fakir.
Sen öyle san be, sen öyle san.
Evet, tamam. Şimdi buradaki seyircilerimiz hemen oylarınızı kullanın bakalım. Kimin kazanacağını düşünüyorsunuz? Eğer doğru bilirseniz size bir sürprizimiz var. O yüzden oylarınızı kullanmayı unutmayın. Fakir ve fakirin Sonic ailesi kazanır diyorsanız hemen şu an beğeni tuşuna basıp yorumlara bir yazın. Evet, beğeni tuşlarına basmanız oylarınızı kullanmanız demek. İkinci kötü Sonic ailesi kazanır diyorsanız hemen yorumlara 2 yazın. Yorumlarda ne kadar çok 2 olursa onlara fazladan bir puan vereceğiz. O yüzden en fazla çoğunlukta olan sayı aileye puan kazandıracak. Şimdi herkes hazırsa hadi bakalım yarış başlasın çocuklar, yerlerinize geçin.
Hadi oğlum sana güveniyorum. Tekrardan bu krallığı bize kazandır.
Nasıl ya? Ne yapacağız şimdi? Nereye geldik böyle ya?
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? 3'ten geriye say kendince.
Ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Kandırdım şapşalı, kandırdım. Önce ben bitireceğim, krallık bizimdir.
Yani hızlanmıyoruz. Çok yavaş gidiyoruz. Hani biz Sonic'tik. Aa bir dakika. Aa yavaş hızlanıyorum giderek. Hop vallahi hızlanıyoruz. Şöyle. Evet devam edelim. Bu ne? Oy ne oluyor be? Ona dur be. Allah düşürdü beni. Allah dur dur dur. Of ya. Hadi. Allah hop atla. Nereden gideceğiz? Bu ne? Hop atladım. Buradan gidiyor muyuz? Evet. Hop. Allah Allah. Hızlan abi hızlan abi. Arkadaşlar giderek hızlanmanın yolunu buldum. Hop şöyle. Bakın giderek hızlanıyoruz. Hop devam devam. Allah dur. Şöyle devam edelim. Hadi bakalım karşıya geçelim. Hop tamamdır. Şimdi bir de şu karşıya da geçelim. Hop böyle de geçilir işte. Oo çok güzel. Şimdi yukarıya mı çıkalım? Aynen şuradaki suya tutunarak yukarıya çıkalım. Hadi bakalım şöyle şuradan geçelim. İnelim. Oha bunlar ne be? Ana bu ne?
Yakalayın şunu.
Siz kimsiniz? Allah canımı nasıl da yok ediyorlar. Ana.
Yakalayın şunu, yakalayın.
Allah geri çıkın geri çıkın. Ana bir dakika, kötü Sonic ailesi sanırım beni durdurmak için önüme engeller koyuyor. Vur bakalım şöyle, vur bakalım. Hop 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 şöyle şöyle bir düşüreyim. Allah dur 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 şuradan çıkalım bir hızlıca. Aha siz kalın bakalım aşağıda ya da dur kafanıza. Aha, sen orada durursan ben seni böyle aşağıya atarım. Aha, aşağıda kal. Şimdi seni de şöyle bir aşağıya fırlatalım. Aha işte burada.
Gel buraya küçük aşere seni.
Hadi görüşürüz. Hop zıpla. Hop Allah düştük, ben de düştüm. Allah'ım. Hadi şöyle hızlıca şuradan geçelim. Alın bakalım şunu. Hop vur bakalım. Aha birini öldürdü. Şöyle öldürelim. Öl bakalım sen. Oha yaklaştık mı bize vuruyorlar. Hop. Sen de öl. Sen de öl bakalım. Şimdi şu aşağıya doğru atlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle hop. Allah bir şey olmasın. Hop hadi.
Ha, sonuncu finale geldim. Benimki daha gelemedi bir türlü. Aslında şurada da birazcık uyuyabilirim ya. Evet evet, şurada birazcık uyuyayım o gelesiye kadar. Oho. Hatta ona hava atarım sen gelesiye kadar uyudum diye. Şurada ben bir uyuyayım.
Diye atla şöyle hop zıplıyor. Aha bu ne be? Burada bir tane mantar var. Arkadaşlar bu ne ya? Ana gel bak. Oha canımı fulledi. Burada sandık ne? Aha bir tane daha var.
Dur dur dur, beni sakın yeme.
Ne? Neden? Bak bir önceki canımı fulledi. Bu da herhalde açlık barımı fuller. Getir yiyeyim. Ne olacak ki?
Hayır, bana bir mesaj geldi. Örümcek ailesinden sana bir mesaj var sandığın içinde. Ama beni lütfen yeme.
Tamam. Aha. Ay, ana bu ne be? Ana örümcek ailesi bana bunu yolladı mı? İnanmıyorum. Uzay taşı ve sonsuzluk eldiveni. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi ben bu uzay taşıyla arkadaşlar finale direkt ışınlanabilirim. Oha ne oluyor be? Aa bu ne? Neyse durun. Şimdi arkadaşlar final yazıyoruz. Finalini şuraya.
Açılıyor arkadaşlar. Vallahi açılıyor. Finale doğru gidiyorum. Şimdi bunun içine girersem gideceğim. Ne yapayım arkadaşlar? Sizce hile yapmış olur muyum yoksa hile yapmamış mı oluyorum? Yorumlara yazın. Gir diyorsanız şu an B tuşuna basın, girme yoksa bu hile olur diyorsanız kapat derseniz de böyle kapatabilirim arkadaşlar. Şöyle hop kapan. Hop gördüğünüz gibi kapattım. Tekrardan açayım mı? Evet, tekrardan açabilirim hızlıca. Şöyle bakın. Hop. Evet, buraya bunları yazıyoruz. Hop ve gördüğünüz gibi portalımız açıldı. Arkadaşlar giriyorum ya ama ne olacak ki? Hop. Ha, işte bu, geldik sanırım. Oha, bu ne be? Kocaman bir kafanın içine giriyoruz sanırım. Aa, burada birisi uyuyor. Oha, uyuyor uykucu. Gel bakalım şimdi. Arkadaşlar onu nasıl uyandıracağım? Ah, tamamdır.
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Hayır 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 dur.
Bay bay. Hop, hemen tıkladım.
Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor. Bakalım ilk kim düğmeye tıklayacak?
Ben oğluma güveniyorum, o sonuna kadar yapar ve başarır, bize tekrardan Sonic krallığını kazandırır.
Aynen öyle.
Evet köylüler, evet bir tıkırtı var. Evet sanırım birisi geliyor. Geliyor. Bakalım tacın sahibi kim olacak?
Hop. Aha, ne oldu be? Aa.
Evet, tacın sahibi belli oldu. Fakir ilk düğmeye tıklayan kişi oldu.
Ah be, kötü olana basmıştım ya, keşke fakire para bassaydım, tüh be, kaybettim.
Sana güvenim sonsuzdu. Başardın, tebrikler oğlum.
Senden hiç şüphem yoktu kazanacağına dair, işte bu, kazandı. Peki bizim salyangoz oğlumuz nerede?
Allah bilmiyorum, o final noktasında uyuyakalmıştı da onu ben güzelce bir uyandırdım. <laughs> Şimdi şu tacı bir alalım. Aha, taktım. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl oldu? Ailem nasıl oldu?
İşte bu, İstediğimiz tacı aldık, hakkımız olan taç bizde.
Evet işte bu. Artık bu Sonic dünyası bizim ve diğer Sonic'lere de biz yöneteceğiz. Ve ilk emrimde siz ikinizi bu dünyadan kovuyorum. Aa, bu arada Enes, bir dakika ben kendi dünyamıza gidip Enes'i de buraya getireyim arkadaşlar. Burada rahat rahat yaşayalım.
Enes de kim oğlum?
Tanıyınca çok seveceksiniz anneciğim babacığım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar ben Enes'i getirirken siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ekranda isimler çıkıyor. Bunlar dostlarımız isimleri. Sizlerin de isminiz çıkması için abone olmanız yeterlidir. Buraya kadar izlediyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.